Nurayca Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün bol malzemeli, hamuru yumuşacık, tam kıvamında nefis bir tarif paylaşacağım. Büyük küçük herkesin çok sevdiği bu tarifi evde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Ev yapımı pizza tarifi. Yoğurma kabının içine yarım paket yaş maya, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1,5 tatlı kaşığı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ koyup şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Sonra üzerine 3 su bardağı un ekliyorum. Unun üstüne 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip tahta kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş un ilave yaparak yoğuruyorum. Ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Yumuşak, hafif elle yapışan bir hamur yoğurdum. Üzerine streç film kapatıp ve temiz bir bez örtüp 40-45 dakika mayalandırıyorum. Mayalanan hamuru spatula ile alt üst ederek havasını alıyorum. Fırın tepsisinin içine 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ döküp fırçayla sürüyorum. Hamurun elime yapışmaması için elimi biraz yağlıyorum. Hamurun yarısını tepsinin her yerine eşit kalınlıkta olacak şekilde elimle bastırarak açıyorum. Ben yoğurduğum bu hamurla bu şekilde 2 tepsi pizza yaptım. Bir küçük kase domates sosunun içine 1 tatlı kaşığı kekik atıp karıştırıyorum. Bu sosu pizzanın üstüne 3-4 tatlı kaşığı döküp fırçayla hamurun üstüne sürüyorum. Fazla kabarmaması için çatalla hamurda delikler açıyorum. Daha sonra üstüne rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Hamurun üzerine istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Ben sucuk, sosis, mantar, domates, biber, zeytin ve mısır koydum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pizzayı pişiriyorum. Pişince üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpip 1-2 dakika daha kaşarlar eriyene kadar tekrar fırına koyuyorum. Bol malzemeli pizza afiyetle yemeye hazır. Dilimleyerek servis ediyorum. Hamurun kıvamı, lezzeti gerçekten çok güzel. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda, tariflerde görüşmek dileğiyle. Herkese afiyet olsun.